Beşiktaş'tan dev forvet hamlesi. Yıldız golcü için transfer yarışı. Beşiktaş'ın kariyerini Almanya'da sürdüren tecrübeli forveti gündemine aldığı öne sürüldü. Ole Gunnar Solskjaer yönetimindeki Beşiktaş'ta gelecek sezon için transfer çalışmalarının başladığı öğrenildi. Siyah beyazlı takımda kurmayların forvet transferi konusunda gündemine sürpriz bir ismi aldığı belirtildi. Fransız basınından Foot Mercato'nun haberine göre, Beşiktaş'ın Ciro Immobile yerine Borussia Mönchengladbach forması giyen Alassane Pléa ile ilgilendiği kaydedildi. Fransız santrfor için Fransa ve Suudi Arabistan'dan takımların da ilgisinin bulunduğu aktarıldı. Premier Lig'den Crystal Palace'ın da Alassane Pléa transferine dahil olabileceği vurgulandı. 32 yaşındaki Alassane Pléa, Borussia Mönchengladbach'ta bu sene 26 maça çıktı. Fransız forvet, bu karşılaşmalarda 11 gol attı ve 7 asist üretti. Alassane Pléa'nın Borussia Mönchengladbach ile olan sözleşmesi 2026'da sona erecek. Tecrübeli santrforun güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Olimpik Lyon altyapısında yetişen Alassane Pléa daha sonra Auxerre ve Nice'te oynadı. Borussia Mönchengladbach, 2018-2019 sezonu başında Fransız forvet için 23 milyon euro bonservis bedeli ödedi.